Arkadaşlar şimdi ablama hediye aldım Ge geçen gün kutuda bana da çıkmıştı bundan yani şimdi ben onu ev evine gö götüreceğim şimdi bakalım ne yapacağız bakalım ne yapacağız. Ece'nin onu bir denesin, bize göstersin bakalım evet. nasıl oldu. Hadi koş! Tamam ben bunu deneyeyim. Bir de şunu al dene. Arkadaşlar çok komikti <laughs> bu. Çok komikti. Ecrin'in üstüne attım elbiseyi az önce. Biri Atan'ın, diğeri Sude'nin hediyesi değil mi? bir elbise bir de taç aldık yılbaşı için. Bakalım Ecrin ablanız ne olacak almış. mı? Bakar Bu da Atan'ın yeni silahı arkadaşlar. <laughs> İyi çok. Şimdi arkadaşlar ablamı getireceğim. Ben Ay <gülüyor> gerçekten prenses gibi oldu. Ecrin yılbaşı partisine hazır. <laughs> Tacım çok büyük. Pozda çok güzel olmuş. Çok yakışmış. Aa, teşekkür ederim. sen de sarıl ablanı. Oh. Oh. <laughs> Arkamda. Buna düşüyor oradan.